Ya güzel sorular oldu ha böyle yani e, ben tabii ki bu sorulara böyle bebeğim gibi bakıyorum ama e, yani tamamen böyle öğrenme üzerine kurgulanmış sorulardan oluşuyor. Bunu iyi bilin arkadaşlar. E, benim için hani bunlar bir bebek. E, çünkü bunları oluşturana kadar benim canım çıktı diyebilirim açıkçası. E, büyük bir emeğin ürünü. Onun için e, benim için bunlar birer bebek arkadaşlar. Çok seviyorum. Yani bunları gerçekten çok seviyorum. Yani bir çocuğu nasıl seviyorsanız bunları da aynı şekilde seviyorum. Ya, sevilecek şey değil diyorsunuz ama gerçekten hani bazen derler evlat olsa sevilmez falan diye. Ama gerçekten bunlar benim için e, çok değerli, e, büyük emekle hazırlandı. Hani bak baktığınız zaman diyeceksiniz bazı sorular, hocam zaten onlar çok basit sorular, ne gerek vardı diyebileceğiniz sorular da var burada aslında. Ama e, o açıdan bakmıyorum ben. Onlar çünkü e, şöyle düşünün, bir merdivenin basamakları var. E, bazı basamaklar böyle hemen çıkılabilecek şekilde, bazı basamaklar daha büyük. Yani burada zorlanacaksınız tabii ki çıkmak için. Ama şuralarda tık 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 atlayacaksınız. İşte o kolay olan sorular aslında bu basamaklar. Yani buraya çıkabilmenizi yarayacak. Yani buradan direkt buraya geçiş yapmanız mümkün değil. Onun için bizim e, o basamaklar buradaki şu araları ifade eden basamaklar. Onun için benim için çok değerli olan şeyler arkadaşlar. Soruların e, soruluş tarzı, e, yani böyle sıralı, kademeli olmasının en önemli etkeni budur arkadaşlar. Onun için biz bunu bu şekilde değerlendirmemiz gerekiyor. Yani diyeceksiniz işte bazı, bazı yerlerde bu kadar kolay soru da konulmaması lazımdı diyeceksiniz ama aslında o buradaki merdiveni oluşturan soru. Buradaki merdiveni oluşturuyor. Çünkü biz buradan direkt buraya geçiş yapamıyoruz. Yapamayacağımız için şu aradaki işlemleri iyi yapabilmemiz lazım ki buradan direkt buraya atlamamız daha kolay olsun. E tabi aralarda daha farklı e, düşünce tarzına yönelik sorular var. En sonunda ne var? İşte yeni nesil soru tarzının mantığı olan kısım var. Bununla birlikte olayı taçlandırmış oluyoruz sevgili arkadaşlar. Evet, o zaman üçüncü soruyla devam edelim. Üçüncü sorumuz A B C üçgeni şeklindeki kartonun B köşesi A D boyunca katlanınca, bak A D boyunca katladın, buraya getirdin. Katladıysan ne yapacaksın? Açacaksın. Katladıysan açacaksın. Çünkü katlanan şey açılıyorsa bir değeri var demektir. Açtın. Bak burayı bir dakika bir dur bakayım, açayım. Şöyle açtım. Bunu buradan getirdim. Aynı şey değil mi? Bu buraya geldi. Artık olay tamamen bu B noktası G noktası ile çakışmış diyor. A B C üçgeni ağırlık merkezi olan G noktası ile çakışmaktadır. A D G'nin alanına şuraya on iki demiş. Ha buraya da on iki dediniz. E sonra dediniz ki neyin ağırlık merkeziydi bu? A B C üçgeni şeklindeki kartonun B köşesi e, A B C üçgeninin yani tamamının ağırlık merkezi olduğuna göre bunu devam ettirdiğimde buraya A, buraya iki A derim. Buraya iki A demem lazım çünkü katlamanın açılış hali budur. Açıortayım var. Açıortay varsa ben buraya iki K'ya üç K derim. Ağırlık merkezi olduğuna göre buraya da beş K derim. Şimdi A'ya altı geleceğini söyledim. Sonra diyor ki alan A B C nedir? üç tane K'ya on sekiz geliyorsa, üç tanesine on sekiz geliyorsa bir tanesine altı gelir, beş tanesine otuz gelir. otuz burada, otuz da bu tarafta var. altmış birim kare olarak buradaki alan değerini bulmuş oluruz arkadaşlar.